Herkese merhaba arkadaşlar. Mavişehir'deyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. 300 metrekare arsa içerisinde. 4+1 dubleks, havuzlu, köşe, ön tarafı da park alanı olan güzel bir villa izleyeceksiniz. Şu an biz ön bahçedeyiz. Güzel bir havuzumuz var. Ortalama 30 metrekare boyutunda. Çok güzel çam ağaçları var. Bunları kesmemişler bu inşaatı yaparken. Harika olmuş. 300 metrekare arsamız var. Ön tarafımız park alanı. Boş. Ve hiçbir zaman da dolmayacak. Böyle yeşilliği izleyebileceksiniz bahçede otururken. Denize de yakın ama drone bizim parçalandığı için bildiğiniz gibi görüntülerini çekemedik yukarıdan. Bugün yeni drone geliyor. Geldiğinde tekrar çekimlere devam edeceğiz. Dediğim gibi çok güzel bir bahçemiz var. Harika duruyor. Tabii hali hazırda çalışır olması da havuzun çok güzel göstermiyor mu bahçeyi, değil mi? Harika gösteriyor. Biraz daha böyle yazın havasına uygun gösteriyor. Otomatik panjurlu antresit renkler var. Krem renkler var. Üst tarafta da ahşap desenler verilmiş. Güzel olmuş. Her tarafta da gün ışığında spotlar kullanılmış. Köşe kısımda olduğumuz için ön tarafımızda kocaman bir alan var. İstenirse park alanı olarak orası kullanılabilir ya da kendinize ait park alanınız var. Orayı da değerlendirebilirsiniz. Böyle tekrar bir bahçeyi göster. Her tarafı bir net bir şekilde görelim. Güzel bir villa. Artısına eksisine bakacağız. Beğendiğimiz yerleri, beğenmediğimiz yerleri söyleyeceğiz. Burası girişimiz. Araç park yerimiz de burada. Hemen girer girmez sağ tarafta kocaman bir bahçe alanımız var. Şimdi böyle büyük bir duvar görüyorsunuz. Sanki cezaevi duvarı gibi değil mi? Böyle kocaman bir duvar var. Ama bu üst taraftaki katman katman olduğu için bahçe duvarının perde beton arkadaşlar. Gayet de güzel duruyor, sağlam duruyor. En azından burayı da nasıl olabilir? Eğer evde çocuğunuz varsa basket potası da konulabilir buraya, değil mi? Güzel olur. Aklıma ilk o geldi benim böyle duvarı görünce. Ya da burayı boyayacaksınız grafiti şeklinde. Efsane olur. Şimdi girişimiz bir basamak yükseltilmiş. Saçak oluşturulmuş üst tarafa. İstenirse rüzgarlık da yapılabilir. Girdiğimizde 60'a 120 seramik yerde bizi bekliyor olacak. Sol tarafta yukarıya çıkış merdivenleri, bir tane lavabomuz var arkadaşlar. Burada bir odamız var ve bir de salon mutfağımız var. Açık planlı bir salon mutfak ki istenirse mutfağı ayırma ihtimalimiz de göz önünde bulundurulmalı. Şimdi çok güzel bir avizemiz var. Buradan çıkarken bakacağız birazdan. Böyle koridorun sonuna kadar gidelim. İlk önce bir lavaboyu gösterelim. Lavaboya bir bakalım hemen hızlıca. Gayet güzel kullanılabilir. Buraya kadar rahatlıkla kullanırsınız. Buradan sonrasında depo olarak değerlendirebilirsiniz isterseniz. Vitra'nın gömme rezervuarı. Hemen karşısında bir odamız var.
Burada havuz malzemeleri var. Temizliği için konulmuş. Bir de yeni motorlar var biliyor musunuz? Harika. Havuzun içine atıyorsunuz. Havuz kendini temizliyor. 12 metrekarelik bir oda arkadaşlar. Alt kat için gayet ideal bir oda. Direkt salona geçelim. Burada zaten gösterecek çok da bir şey yok. Ve salon mutfağımız. Şimdi salon mutfağa girince buranın ikiye ayrıldığını görüyorsunuz. Neden? Sağ tarafa komple mutfak yerleştirilmiş. Onun tam karşısına da televizyon ünitesi bırakılmış. Yerleşim planı nasıl olur? Buraya bir üçlü koltuk, karşıya bir ikili koltuk, iki tane de berjer buraya rahatlıkla sığacaktır. Sağ tarafa da istenirse yemek masası yerleştirebilirsiniz. 60'a 120 seramik süpürgelikler de yine seramikten yapılmış. Tabi tekrardan bir boya şart. Bak şurada. Şunu göster. Buraları yaparken biraz usta eli kaymış. Buraya tekrardan bir boya yapılır. LED ve spot aydınlatmalar var. Televizyon ünitesinin arka tarafı 60'a 120 seramikle tamamen kaplanmış. Boydan boya. Alt tarafa da hem ahşap hem de mat beyaz dolap konulmuş. Güzel olmuş. İkisi birbirini tamamlıyor aslında. Keşke bunun arkasında patlama taş olsaydı, değil mi? Güzel olur muydu? Olurdu. Ama bu daha temiz duruyor. Şimdi patlama taş konulduğunda çok tozlanabiliyor, temizlenemiyor. O patlama taşın aralarını sürekli temizleyemezsiniz. Özellikle böyle bir temizlik takıntınız varsa zor olabilir. Bunlar daha da basit. Hem tozu da göstermiyor hem de silindiğinde tertemiz parlayabiliyor. Şimdi karşıya baktık. Güzel bir tezgahımız var. Granit. Tezgah arası da siyah seramik, beyaz derz kullanılmış. Keşke beyaz derz olmasaydı. Bunun nedeni de buradan sıçrayacak yağın bu beyazları çok lekeli gösterdiği, sürekli burayı temizlemek zorunda kalırsınız. Eğer imkan varsa burayı tekrardan siyah derz atılması daha da güzel olabilir. Ki kullanım açısından da bakmak gerekiyor bazen evlere. Aa çok güzelmiş deyip geçmeye de gerek yok. Yıllardır artık bir birikti bizde. İşte kadınlar ne ister, erkekler ne ister diye tek tek ayırabiliyoruz. Bence bu biraz daha lekeli gösterir. Bu da mutfağın daha eski gözükmesini sağlar. Daha güzel, daha kullanışlı. Araya belki füme cam da konulabilir, değil mi? Değiştirilebilir bu. Problem değil. Müteahhit firmayla konuş, bunu değiştirirler. Fiyatını niye söylemedik biz? 5 milyon 500 bin TL arkadaşlar burası. 5 milyon 500 bin TL güzel bir dolabımız var. Şöyle dışarıyı bir tekrar gösterelim mi? Dışarısı çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ve sabah uyandınız, geldiniz, direkt havuza girdiniz. Tabii yüzme biliyorsanız, benim gibi yüzme bilmiyorsanız bunu denemeyin arkadaşlar.
Burada yaşayıp da yüzme bilmemek de çok ayrı bir utanç verici bir olay ama öğreneceğim. Bu sene öğreneceğim. Fırsat bulduğum ilk gün yüzme öğreneceğim. Yukarıya çıkış merdivenleri çok güzel, geniş, oval şekilde yukarıya kadar devam ediyor. En üst katta 3 tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıkınca uzun bir koridor sizi bekliyor arkadaşlar. Ortalama 5 metre civarında bir koridordan bahsediyorum ama merdiven boşluğu çok güzel. Avize harika bir şekilde yerleştirilmiş. Gün ışığında yandığı için de ayrı bir güzellik var. Ve aşağıdaki televizyon ünitesinin aynı renklerinden bir çamaşır makinesi için dolap yapılmış. Üst tarafına da ister ısıtıcı koyabilirsiniz, güneş enerjisi kullanmayacaksanız, isterseniz de havlu dolabı olarak, deterjan dolabı olarak kullanabilirsiniz. Ben şu altın varakları çok sevmiyorum. Tabi bu benim zevkim. Siz belki seversiniz, belki farklı fikirler gelebilir. Bir de bana bunlar çok tehlikeli geliyor. Şu ikisi mesela. Aradaki boşluk var ya. Genelde zaten evde bir çocuk vardır. Yoksa bile torunlarınız vardır. Yoksa bile misafirlerinizin çocukları vardır. Şimdi bu aralardaki geçişler ortalama 10 santim 15 santim civarında. Yani böyle Allah korusun, değil mi? Çok sıkıntılı da olabilir direkt aşağı tarafa. Ne olacak? Yine müteahhit firmadan rica ederiz. Pazarlıklı tabii dahil olur. Bunlara birer tane daha araya küçük boşluklar kalacak şekilde, 5 santimlik boşluklar kalacak şekilde yerleştirilir ki çok daha sağlıklı olur. En azından ileride olabilecek bir kazanın önlemini de almış oluruz. Bir hikaye var ya, testi kırılmadan olmuyor diye. Biz testiyi kırmadan testinin önlemini alalım. 14 metrekarelik ilk odamız burası. 60'a 120 seramik yine zeminde. Alt katta da aynıydı. Burada da aynı. Süpürgelikler de, hep yanlış söylüyorum ya. Süpürgeliklerle sineklikleri karıştırıyorum. Süpürgelikler de siyah seramikten yapılmış. Güzel olmuş. Onun tam çaprazında bir banyo lavabomuz var. Buraya da bakalım. Bak, duşakabini ilk defa bu kadar geniş duşakabin kapısı gördüm. Rahatlıkla buradan giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Ama 1.75 civarında bir boyunuz varsa, 1.80 civarında bir boyunuz varsa buraya kafanız değer, eğilmek zorunda kalırsınız. Bunun da önlemi iki kapaklı olması. Gayet güzel ama bu da. Ama kullanışlı. Biraz eğilmek gerekiyor. Niş eksik burada. Niş de bir şekilde çözülebilir. İtimat marka musluklar konmuş. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Klozetler sarılsa çok daha iyi olur. Ve burada da gayet güzel bir lavabomuz var. Şık. Tertemiz. Hemen yanındaki odaya bakalım. Gelmişken. Burada Güzel bir oda var. Hemen ölçümünü yapalım, ardından nişlere bakalım. Nişler güzel olmuş buraya. Toplamda 15 metrekarelik bir oda. Kare bir oda olması çok daha avantajlı. Çok daha güzel. Zaten buradan yine ön taraf gözüküyor. Yatak başlığı olarak burası kesinlikle düşünülmüş ki başka bir yere koymak olmaz. Ama bunların arasında spot ışıklar olsaydı çok daha güzel olurdu. Kitap okumak için ya da en azından buraya bir resim, biblo konulduğunda ön plana çıkartmak için ideal olabilirdi. Kapılarda lake, kulplarda mat siyah. Son odamıza bakalım. Burası da ebeveyn banyolu, balkonlu bir oda. Şimdi ebeveyn banyosu girince işler değişiyor. 14 metrekarelik bir oda burası. Buraya kadar olan ölçüm 14 metrekare. Şu küçük alanı ölçmüyorum. Tabi buraya zaten girdiğinizde şuraya küçük bir belki dolap konulabilir. Kare, yatak oraya gelecek, dolap buraya gelecek. Banyo lavabo da burada. Banyo lavabo da güzel, kullanışlı. Mesela buraya yarım cam, bak şu ıslanmasın diye, bu ıslanmasın diye yarım cam yeterli. Bu kadar. Başka bir şey gerek yok zaten. Öyle çok abartılı şeylere gerek yok. Sade her zaman lükstür arkadaşlar. Sade ürünlerin kullanımı da lükstür. Şatafatlı bir ürün görüyorsanız zaten o bence çok da kaliteli olmayabiliyor. Genelde büyük firmalar öyle çok da göze gözüksün, şatafatlı olsun gibi bir dertleri yok insanların. Biz kalitelisini yapalım diyor. Mesela Volvo'ya bakın, değil mi? Bu aralar çok araç bakıyoruz. Oradan örnek vereyim. Volvo'ya bakın arkadaşlar. Adamlar öyle bir araç üretiyor ki tank gibi, ama iç dizaynına geldiğinizde bir Audi ya da BMW'nin daha düşük modellerindeki arabaların ön konsolları Volvo'dan daha iyi. Ama adam da zaten demiyor ki Volvo'nun sahibi ya da işte CEO'su biz çok daha güzel bir ön konsol yapıyoruz demiyor. Biz çok daha sağlam bir araba yapıyoruz diyor. Yani bazı şeyleri böyle kıyaslamak gerekiyor. Öyle şatafatlı gördüğünüz çoğu yer bence çok da iyi değil. Güzel bir balkonumuz var. Burada zaten aşağıda bahsettiğim gibi köpük, üstüne de ahşap renkler kullanılmış. Güzel olmuş. Bazı yerlerde bu renkler. Böyle tekrar bir göster. Ön tarafımızda park alanı dediğim gibi. Köşe konumdayız. Mavişehir'deyiz. Denize yakın. Altınkum'a 6-7 kilometre mesafede varız değil mi? 6-7 rahatlıkla varız. Hatta biraz daha geçebilir. Kuş bakışı söyledim bunu. Yola vurduğunuzda bir 10 kilometre var mıdır?
Yani 8-9 kilometre diyelim. Güzel bir ev gezdik arkadaşlar. Dubleks bir ev olması büyük bir avantaj. 4 tane oda gezdik. 4 ortalama 15-16 metrekare boyutunda. 2 tane genel kullanım lavabo, bir tane banyo genel kullanım, bir de ebeveyn banyosu gezdik. Fiyatımız da 5 milyon 500 bin TL. Havuz çok güzel gözüküyor. Özellikle yaz sıcağında kesinlikle bu havuza girilir. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Destekleriniz için beğeni ve yorumu da eksik etmezsek bizi de mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın.